Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda gülmeme challenge yapıyoruz. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Arkadaşlar, aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. 60 abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Son 20 abone. 60 abonede yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, bu videoda sizin 3 canınız var. 3 kere gülerseniz kaybedersiniz. Ama yine de videonun geri kalanını izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Kanka, ben markete gidip ev ihtiyaçlarını alacağım. İstediğin bir şey varsa alayım. Kanka bak, cips al, çikolata al, kahve al, çay al, içecek al, ayran al, limonata al, bidon al, su al, jelibon al. Ey George, versene borç. Olmaz Cihangir, bende de yok. Babam gece yarısında uyuyup uyumadığımı kontrol etmeye gelince ona sergilediğim bakış. En sevdiğiniz hayvan neydi acaba? Megalodon. Matematik sınavından 99 alınca ben.